Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Haziran 2025 Salı günü ve Kocaeli'deyiz. Kocaeli'de çok güzel bir program var. 9 koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimizi geçelim Kocaeli ile ilgili. Evet, 17.15'te başlıyor akşam koşuları. Kum pistteyiz. Şartlı 4 dişiler, 3 yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Gerçekten günün en zorlu koşularından biri. Bir de dişiler bir arada. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi burada 10, 11 dışında bütün atları yazdık arkadaşlar. Ama sıralamamız tabii şöyle. 1, 2 ve 12 öncelikle 3 at. Peloş My Love 1, 2 Ferrier Queen ve 12 Winning Winnie. Bu 3 at ilk önde. Daha sonra 3, 4 ve 5 numaralı safkanlar Beautiful Mina, Busem, Efilestem. Daha sonra da 6, 7, 8 ve 9. 6, 7, 8, 9, Fair Glory, My Bingo, Rising Impact ve Tescor. Evet, 1, 2, 12 ön planda, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası böyle çılgın bir şekilde at yazdık. İkinci koşu yeteri kadar bankolarımız var diye düşünüyoruz. İkinci koşu şartlı 1. 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Semendinoğlu Ali Yıldız. 7 numara Suadiye Bey Mehmet Kaya. 8 numara Şansol Bey Kadir Tokaçoğlu. 2 numaralı Emir Hat Muhammed Mirbilgin. 4 numaralı Hız Denizi Tolga Yıldız ve 3 numaralı Emsalli Er Görkem Özçelik. Evet, burası şimdi burada bir babalık denen bir at var. Yani onu da aslında yazılabilir tabii ki. Burada çalışma olursa da. Ama görüntü çok kötü yani atın çalışmaları falan çok kötü gözü görüntüsü var. Ama at iyi bir at. Bilemiyorum nasıl bir AGF çıkacak arkadaşlar. Burada ikinci koşu 6, 7, 8, 4, 3 ve artı 1 diyoruz. Yer olanlar için. Şimdi ilk iki ayak böyle çok at yazarak geçtik. Üçüncü ayak şartlı 4, 2 yaşlı güzel 1100 metreye çıkacaklar. Bir numara Suguyama. Ali Yıldız'da Mendip temsilcilerine güveniyoruz. Ali Yıldız'da Banko. Dördüncü koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler burada ikinci altılı ganyan da başlıyor Kocaeli'de. 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Altılı Banko ile başlayacağız. North Paşa, Nevzat Avcı ile Banko. Aksi takdirde burada arkadaşlar kapatmak zorunda kalacağız burayı. Şimdi bu at ilk kez kumda da koşacak ama Burada Air Vice Marshal yapısından bahsediyoruz. Tam böyle full safkan bir Amerikan atı. North Paşa. Kum pistinin üstesinden geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar bunun. Air Vice Marshal zaten bundan kumcu, hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Burada dördüncü koşu 8 numara Banko. Evet, 5. koşudayız. Şartlı bir yine 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Baş Fedai Nurettin Şen, 2 numaralı Beyaz Alev Mustafa Çiçek, 5 numaralı Kara Hırç Mehmet Kaya ve 8 numaralı Somyel Nevzat Avcı. Burası 1, 2, 5 ve 8, 4 at geçeceğiz burayı. Evet. 1, 2, burada Nurettin Şen zaten kendisi çalıştırmış burada. 5, 6. 14 Haziran'dan beri de kapalı olan bir 5 numaramız var. Kara Hırç. Mehmet Emin Doğan çalıştırmış onunla. Evet, fazla uzatmayalım. Burası 1, 2, 5 ve 8 numaralı safkanlar diyoruz. 6. koşuya geçtik şimdi. Handikap 16. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. 2 numaralı safkan Little Joe Mehmet Kaya ile Banko. Bulduğu bu uygun grubu değerlendirmek isteyecektir. Evet, yeterince kumdan uzaklaştırdılar. Sentetik ve çim gösterdiler. Hele hele en son çim göstermiş olmalı çok iyi. Şimdi kumda bu safkanı kumda izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bence kentler yaparak kazanırsa şaşırmayın yani. 7. koşuya geçtik şimdi. 7. koşu şartlı 5, 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar 7. koşuda. 6 numaradan başlayalım. You Are Just Fine Muhammed Mirbilgin. 4 Gold Power Burak Akçay. 2 Çağan'ım Murat Keçeci. 1 Lime Pekan Ali Yıldız ve 7 Kazeni Katsu Mehmet Kaya. Evet, 6, 4, 2, 1, 7. Yani 5'i yazmadık ama yazmadık, yani yazmayacağız. 8. koşu şartlı 3, 4 ve yukarı açtı. Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Nevzat Avcı o ata daha sonrası için biniyor. Biz öyle düşünüyoruz yani şu atı. Burada yarış kazanmaktansa farklı bir durum var. Evet, 8. koşu şartlı 3, 4 yukarı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. 6 ve 2 ön planda burada. Gürsel Han, Murat Keçi, 2 numara Rockstar, Enes Bozdağ.
Evet, 7 numaralı Baba Fahrettin Muhammed Melvilgin ve 9 numaralı Yürekli Poyraz Onur Yıldız. 6, 2, 7, 9 diyoruz buraya. Zor ayaklar ama güzel koşular diyoruz. 9. ve son koşudayız. Handikap 17, 4 yukarı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi burada 6 at var ama ilk 3 at 2 numaralı Havzalı, Murat Keçici, 3 numaralı Demir Bey Halit Gökçe ve 4 numaralı Işınbike Ali Yıldız. Işınbike'yi neden yazdık? Çok formlu at, devamlı da gelebilir. Bunların da devamında 5 numaralı Ufkun Ötesi, 11 numaralı Kılıç Osman, Görkem Özçelik ve 12 numaralı Yeni Sistem Cem Altın. Özellikle bu iki atı yazabiliyorsak mutlaka yazalım. 11 ve 12'yi. Evet, 2, 3, 4 ön planda, 5, 11 ve 12 arka planda arkadaşlar. Evet, bugün başka neler var? Ankara var. Ankara için Premium Star üyelik gerekiyor. Ankara'da da toplamda 3 tane bankomuz var. 8 koşuda 3 tane bankomuz var arkadaşlar. Premium Star, minimum Premium Star üyelik alanlar izleyebilirler. Premium üyeliğimiz artık bu ayın sonundan itibaren tarihe karışıyor. Sadece Premium Star ve Premium Face Action üyelikleri alacak. Evet, Kocaeli ile ilgili videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Her şey güzel olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.